Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din. Sizlerle bugün inşallah fakirliğe sebep olan e, halleri paylaşacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şu yirmi dört şeyden fakirlik hasıl olur. Bunları sizinle paylaşalım. Birincisi ayakta bevletmek, ayakta ufak tuvaletini yapmak. İkincisi cünüp iken yemek yemek. Üçüncüsü ekmek ufağını hor tutup basmak. Ekmeğinin ufağını hor tutup basmak. Dördüncüsü soğan ve sarımsak kabuğunu ateşte yakmak. Beşincisi alimlerin önünde yürümek. Alim ve büyüklerin önünde yürümek. Altıncısı atasını, anasını, babasını isimleriyle çağırmak. Yedincisi rast geldiği ağaç ve süpürge çöpüyle dişini kurcalamak. Sekizincisi elini balçık ile, yani çamur ile ne yapmak? Elini balçık ile, çamur ile e, karıştırmak, e, olmak. E, dokuzuncusu eşik üzerine oturmak. Yani kapı eşiği veyahut da merdiven eşiklerinin üzerine oturmak. Onuncusu bevlettiği yerde e, abdest almak. Ufak tuvaletini yaptığı yerde abdest almak fakirliğin sebeplerindendir. Çanağı ve çömleği yummadan, yıkamadan yemek koymak. on iki esvabını, elbisesini üstünde dikmek. Yani elbisesinin üstünde bir e, dikilecek bir şey var veya düğmesi kopmuş, onu üstünde dikmek ne yapmak? Fakirliğin sebeplerindendir. On üçüncüsü yüzüğünü, eteğini elbisesinin ucuyla silmek. Yani yüzüğünü e, elbisesinin ucuyla, kenarıyla ne yapmak? Silmek, kurutmak fakirliğin e, sebeplerindendir. On dördüncüsü aç iken soğan yemek. Aç iken soğan yemek de aynı şekilde. On beşincisi evin e, evinde örümcek yuvalarına izin vermek. Yani evin kenarlarında, yukarılarında oluşan örümcekleri ne yapmak? E, örümcek ağlarını silmemek. Yani onları sileceğiz. Örüm, örümcekleri öldürmeden ne yapacağız? Onları sileceğiz. Evet. On altıncısı sabah namazını kılıp mescitten e, acele acele çıkmak. Sabah namazına mescide gittiğimiz zaman tesbihatları yapmadan alelacele çıkmak ne yapmak? E, bu şekilde davranmak fakirliğin sebeplerindendir. Ondan sonra on yedincisi erken pazara varıp pazardan geç çıkmak. Yani pazarda çok oyalanmak, çarşıda pazarda çok oyalanmak fakirliğin sebeplerindendir. On sekizincisi yoksul kimseden ekmek satın almak. On dokuzuncusu ataya ve anaya kötü dua etmek. Yani büyüklerimize kötü dua etmek fakirliğin sebeplerindendir. Yirmincisi çıplak yatmak. Yirmi birincisi kap kaçağı örtüsüz koymak, üzerine açık bırakmak. Yani yediğimiz kapların, içtiğimiz su bardaklarının ağzını ne yapmak? Açık bırakmak. Mümkün mertebe bardakları ne yapacağız? Boş bardakları ters çevireceğiz. Yani doluysa üstünü kapatacağız. Bu şekilde fakirliğin sebeplerini engellemiş olacağız.
yirmi ikincisi çırağı, kandili üfleyerek söndürmek. Yani mumu üfleyerek söndürmek. Üflemeden başka bir yöntemle söndüreceğiz. yirmi üçüncüsü her şeye Bismillah demeden yapmak. Her şeyi besmele çekmeden yapmak fakirliğin sebeplerindendir. Yani kalkarken, otururken, çalışırken, başlarken hep ne ile yapacağız? Besmele ile yapacağız. Besmele ile işlerimize başlayacağız. yirmi dördüncüsü şalvarını ayağında giyme, aya-, ayakta giymek. Şalvarını ayakta giymek fakirliğin sebeplerindendir. Onu ne yapacağız? Oturarak giyeceğiz. Ayaklarımızdan geçirdikten sonra ayağa kalkıp o şekilde üstümüzü giyeceğiz. Ee, Peygamber Efendimiz'in beyan ettiği hususlar bunlardır. Belki başka kitaplarda daha fazla olabilir ama Mızraklı İlmihalimizde bu kadarını zikretti. Bizler de sizlerle paylaştık. Allah sizlerden ve bizlerden razı olsun. İlâ şerefin nebiyyin ve âlihin ve ashabin ve şâihin. Lillahi teâlâ Fatiha.